Herkese yeniden merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir krem tarifi hazırlayacağız. Bu krem ile cildinizdeki siyah noktalarınızdan, sivilcelerinizden ve kırışıklıklarınızdan rahatça kurtulabileceksiniz. Ayrıca çatlak problemleriniz varsa bu kremi çatlak bölgelerinize de sürerek kısa süre içerisinde çatlak görünümünün yüzde doksana kadar yok olduğunu görebilirsiniz. Sizlerden ricam videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız videomuza başlayalım. Öncelikle bir kaseye ihtiyacımız olacak. Rahatça karıştırma işlemi yapmamız lazım. Şimdi zencefil kullanacağız arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde zencefil tozu kullanacağız. Zencefil e, içeriğinde bulunan faydalı vitaminler sayesinde cildinizdeki mikropları öldürücü etkiye sahiptir. Cildinizdeki lekelenmeleri giderecektir ve cildinizde peeling etkisi yaratacaktır. Ve bir diğer malzememiz su bazlı herhangi bir kreme ihtiyacımız olacak. Evinizde hangisi varsa arkadaşlar su bazlı herhangi bir kreme ihtiyacımız var. Karışımı güzel bir şekilde birbirine harmanlıyoruz. İyice karıştırma aşamamız burada çok önemli arkadaşlar. Güzelce karıştırın ve tamamen bir krem elde edesiye kadar miktarı arttırabilirsiniz kremin miktarını. Ben burada göz kararı kullandım. Sizler de ona göre ölçüsünü hazırlayabilirsiniz. Güzelce karıştırdığım kremimi neredeyse hazır hale getirdim arkadaşlar. Şimdi bu kremi nasıl kullanmamız gerektiğini sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle bu tarifi haftada bir gün uyguluyorsunuz. Cildinize, çatlak bölgenize bu şekilde sürüyorsunuz arkadaşlar. Ve ardından yarım saat kadar bekliyorsunuz. Öncelikle lütfen bileğinizde bir alerji testi yapmayı unutmayın. Cildinizden bunu çıkartırken parmak uçlarınızla masaj yaparak peeling etkisi yaratın ve o şekilde ılık bir su ile cildinizi yıkayın arkadaşlar. Üzerine herhangi bir nemlendirici sürmenize gerek yoktur. Cildinizdeki siyah noktaları ilk kullanımda yok edecek, sivilcelerinizin oluşumunu önleyecek, ayrıca çatlak görünümünü yok edecektir arkadaşlar. Vücudunuzda çatlaklarınız için kullanacaksanız haftada üç gün kullanın. Yüzünüzde kullanacaksanız eğer haftada bir gün kullanmanız yeterli olacaktır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.